Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Fi Zilal el-Akide el-İslamiye'nin dersine devam. Üç kavramı bir daha bileceğiz. İmani kavramlar, din, tevhid ve Allah'a itaat, ta'a. Şu üçleri de beyninde, kılcal damarlarına, bilinç altına yerleştirmediğini müddetçe cennetin yolu kapalıdır, cehennemin yolu açıktır. Dini iyi öğrenmezsen tevhidi, bir de Allah'tan başka tağutlara teşri itaatı versen, nauzubillah, sonuç berbat olur. Onun için suala bakın. Ma huve tarifu dini lugatan ve istilaha. Din kavramı daimen Kur'an'da müfret geçer. Şimdi hak yol bir tanedir. Onun için itikattan bahseden sübül değil, cem' değil. Es-sebil. Kur'an'da böyle ha. Din lügaten ve istilahen ne demektir? Ed-dinu cevap lügaten, din bir mana ta'a gelir. Bir yere itaat edersen onun dinindesin. Vel ibadet olur. Kime boyun eğersen onun dinindesin. Vel ceza'u vel hisab. Mana kıyamet günü de gelir. Bak dane yedinu itaat manası ha. Kimin kanunlarına göre boynunu eğersen, hayatını o kanun ve ideolojiye göre dizayn edersen, sen onun dinindesin. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam, İbn-i Kesir bu hadisi Tevbe suresi 31. ayetin tahlilini yaparken Adi bin Hatem geldi dedi, ya Resulallah ben onların dedi ibadet yapmıyordum. Patriklere, keşelere, başkanlara, Hristiyanlara. Dedi sen onlara itaat etmiyor muydun onlar kanun, tahlil, tahrim yaparken? Evet dedi. Sen dedi onların dinindensin, Allah'a kul değilsin. Senin ismin Abdullah da olsa asas sen Abdüşşeytansın. Bizde Abdullah isminde Abdüşşeytanlar çok değil midir? Şimdi din istilahen nedir? Yani din kavramı dediği anda Kur'an-ı Kerim, peygamber, sahabe nasıl anlıyordu? Ve emme dinu istilahen. Bak dikkat edin, selef-i salih tüm ulema böyle mana verir ha din kavramı. Ezberleyin.
Hatırlıyorum bir gün Şam'daydım. Çeçenistan eski Diyanet Başkanı Aliyev diye birisi vardı. Benimle derse gelirdi. Derse geliyordu. 3 tane ders okurdu. Ve bu Aliyev dedi ki, ben ona söyledim. Dinin tarifi nedir Aliyev? Çeçenistan Diyanet Başkanı görevi kadroya verdi, Şam'a geldi. Ders yapıyor. Dedi hocam din senin ve Allah arasında olan bir bağdır. Ben de aynı bu tarifi okudum. Tarifi din böyle değil. Çeçenistan Diyanet Başkanı dahi din bilmezse vay o avamın halına. Şu tarifi okumuştum. Eddinu vad'un ilahi. İlahi bir kanundur. Saikun lizevil ukuli selime bi ihtiyarimil mahmud ila ma fihi salahun fid dünya vel ahire. Dünya ve ahiretin saadetine ulaştıran ilahi bir kanun, akl-i selim sahip olanlar zorlandırarak değil ha, ihtiyar, ikrahen değil, kanuni Rabbanidir. Hem dünyayı kapsar, hem ahireti kapsar. Bunu söylerken Diyanet Başkanı ne dedi biliyorsun? Aliyev. Ondan sonra Tühfe adında bir kitap okuduk. Tühfetül Muhtaç. Aynı bu kavram orada tarif, takdirullah, din kavramı önümüzdeydi. Bakmadan ifade ettim. Baktı ki aynen vad'un ilahiyyun saikun okurken başını kaldırdı Aliyev, dedi ki hocam özür dilerim, kalbimde bu hoca yamazlamaladı diye düşündüm. Kendinden bir tarif getirdi diye düşündüm. Aynısını ezberlemişsin dedi. Ben dedi özür dilerim. Bilmiyordum. Sen bu tarifi söyledikten sonra bak önümüzdedir. Değerli kardeşim, her kavram karıştırıldı, tarif edildi. Tarif edilen kervana katıldı. Adam Diyanet Başkanıdır. Nice hacı hocalar din tarifi sen ve Allah arasında bir vicdan meselesi diyor. Halbuki din Allah'ın kanunu. Kimin kanununa göre kalkıp otursan onun dinindesin. Toplum demokrasi dinindedir. Niye açık söylemiyor ki? 100 sene evvel Anadolu olabilir, tamam din, İslam. Yani inne dine indallahil İslam. Allah'ın kanunu kabul eder. Maverai kanunullahi hepsi la reddeder. Ama şu anda gelin damat birbirinden razıdır.
Sen buna da hele de tevhid dini desen, sen tevhide iftira etmiyor musun? Toplum olarak hakimi mahkumu, reisi mer'usu, etbaı metbu'u hangi kanunu uygular? Demokrasi, laikliği. Öyleyse dini bellidir. Bunu Seyyid Kutup açık söylediğinden dolayı onu afaroz ettiler. Ama mümin haktan çekinmez. Hakiki mümin olursan kainata meydan okursun. Allah riyakarlardan eylemesin. Hakeza arrafehul ulema'ul fetahil kabiren an kabirin abre tarihil İslami. Din kanuni ilahidir. Saadeti ebediye ulaştıran Rabbani bir nizamdır. Dünya ahireti kapsar. İslam tarihi dini böyle tarif vermiş. Bizimki de din bir mana vicdandır. Sana ne? İslam'a gelmesem sana ne? Kimde din iman varsa belli değildir. Hatta Anadolu'da genelleştirilmiş. Para ile iman din kimde var bilinmiyor dedi. Vallahi biliniyor. Parası olan parası, elbisesi güzel olur, evi güzel olur, arabası güzel olur. Yalan. Sen dedi belli değil. Bak bellidir. Bir de imanı dini olanlar da bellidir. Bak ben bildim. Anadolu şu anda demokrasi uygular. Bak çok güzel bildim. Hangi dinde olduğunu bilirim. Sen de bil. Soru 2. Ma huve ösesu dinil İslami? İslam dinin temelleri, esasları, sömelleri nelerdir? Cevap erba'a. İslam dininin din oluşturmak için temeli var ha. Bak din İslam ahkamının temelidir. Senin dinin olmazsa yaptığın namazlar, oruçlar, zekatlar, haclar, ibadetler boş. Ama İslam'ın o temel olan dinin de sömelleri var ha. 4 tane sömel, temel, esas. 1. El-ihlasu fin-niyye. İhlaslı olman lazım. Aksi takdirde ihlas olmadığında iflasa neden olur. Dünya ahirette iflas edersin. Her şeyi Allah için yaparsın. Desinler olmaz. Riyakarlık senin dinine girerse, riyakarlık senin dava defterine girerse, riyakarlık virüsü senin bilgisayarına girerse tüm bilgileri siler.
Senin dinine riyakarlık, ihlas değil riyakarlık. İflasa yol açar, bilgi diye bir şey bırakmaz. Her şeyi Allah için yapman lazım. Allah için oku, Allah için okut, Allah için konuş, Allah için yürü, Allah için öl. Ve thani, ikinci esas, el ityanu bil feraidi. Din senden ihlas ister ha, senden benden ihlas ister. Riyakarlıktan koru o şirki hafi. İki, el ityanu bil feraidi. Allah'ın senin üzerinde farz kıldığı görevleri yerine getirmeye mecbursun. Sen din diyorsun, namaz yok. Sen din diyorsun, tevhid yok. Sen din diyorsun, vela bera yok. Sende din nerede? Cinsül amel yok. Namazı yok, orucu yok, taatı yok. Yani tatbikatı yok. Bu nasıl bir dindir? Bu din midir, tin midir? Ve salis, üçüncü esas, içtinabul muharremati. Haramlardan sakınacaksın, küfürden sakınacaksın, zinadan sakınacaksın, gıybetten sakınacaksın, zulümden sakınacaksın, şirkü küfür, her çeşit menhiyyü anhulardan sakınacaksın. Din budur. Adam kendine din ehli diyor, iman ehli diyor. Yapmadı bir şey yok. Fren de patlanmış. Freni patlamış kamyona benziyor. Her işte oynuyor. Aynı adam din İslam'dan bahsediyor. Aynı adam demokrattır. Aynı adam dinden bahsediyor. Laiklikte taviz vermiyor. Aynı adam dinden bahsediyor. Tağutlara toz kondurtmuyor. Bu nasıl bir din anlayışıdır? Senin dinin din değil. Tindir, tin, çamurdan öteye gitmez. Ve rabi, dinin dördüncü esası temeli el akidetu sahihatul mutabıkatu lil kitabi ve sünneti seniyye. Senin dinin Kur'an ve sünnete mi dayanıyor yoksa senin köyüne mi dayanıyor? Adam diyor ben kendi dinimi köyüme göre <clears throat> yaptım. Bu Allah'ın dini değildir. Bu senin dedelerinden gelen, hurafeden kaynaklanan, evhamatından kaynaklanan dindir.
Hakiki din Kur'an'a dayanır. Kur'an'ın şerhi Resulullah yapar. Ma kâlallah ve ma kâle Resul'dur. Hatırlıyorum. Muhammed Kutup bir kitap yazdı. Allah yerhamu. Kendisi diyor. Kitabın ismi medresede olması lazım ha. Hel nahnu muslimun. Biz mümin miyiz? Yoksa sahtekar mıyız? Böyle bir kitap. İçinde kâlallah kâle Resulullah dinini anlatıyor ha. Düzen dini değil. Yarı İslam'dan, yarı demokrasiden, yarı İslam, yarı laik. Böyle bir din değil. Muhlisîne lehu'd-din. Süzgeçten geçirmiş tevhid dini dava. Ben dedi bu kitabı yazdım. Hangi kitap? Hel nahnu muslimun. Seneler evvel yazmış. Mısır'da yazmış bu kitabı. Ve bazı gençler dedi Mısır'dan dedi hocam senin yazdığın değerli bir eser var bir okuyalım dedi. Ben de parasız hediye ediyorum. Dedi genç götürdü biraz okudu ama anladı kitap ne diyor. Hemen geri kitabı getirdi bana verdi. Muhammed Kutup kendisi söylüyor. Hatta o kitabın metbaasının yani mukaddimesinde söyler. Niye kitabımı geri getirdin genç? Dedi vallahi hocam senin bu kitabın öyle bir din anlatıyor ki bizim mahallenin dinine benzemiyor dedi. Bizim devletimizin söylediği dinine benzemiyor. Bizim ananın nenenin söylediği dine de benzemiyor. Bizim dedelerin anlattığı yaşadığı dine de benzemiyor. Bu acayip bir dindir, bana garip geldi. Ben bu dine gelmiyorum. Ben dedemin dinine devam ederim. Ondan al kitabını. Bizim köyün dini geçerlidir benim yanımda. Ben bu dine gelmek istemiyorum. Sence Muhammed Kutub'un karşıladığı bu hadise bizde yok mu? Dolu dolu. Allah'ın dini diyor, asas kendi dedesinin dinini yaşıyor. Ama hocam ben Allah'ın dinini yaşamak istiyorum. Bu dört temeli öğrenmen lazım. Bir, ihlaslı olacaksın. İhlasla davaya çıkarsan Allah sana yol gösterir. İki, dini boş lafla bağlı olma. Pratikten teoriye tatbikat, sözü özü bir olanlardan ol. Din ne diyorsa tatbik edeceksin. Öyle kupkuru bağlı. Sen susuzsun. İkide bir su, su dedin anda su içmiş olmuyorsun.
Ekmek de böyle. Adam açdır, ekmek ekmek diyor, yemiyor. Sen din, din, İslam dediğin anda, tatbik etmediğin anda o din seni kurtarmaz. Onun için check-up'a girmen lazım. Haramdan, menhilerden kaçacaksın. Sahih Kur'an sünnette saf çeşmeden dinini öğreneceksin. O hacı bu hacı. Ulema dinimizde kaynak değildir. Ulema delilun ile delil. Bak de, el ulemâ'u yustedellu bihim. Şafii, Hanefi, Maliki, Hanbeli. Ulema müçtehit de olsa la yustedellu bihim. İtikatta delil değil. Yustedellu bihim değil. Lehum, lehum. Onun için delilun ile delil. Ulema delildir, beni Kur'an sünnet deliline götürür. Yoksa kendisi delil değildir. Bir cümle daha okuyalım. Kem şartu dinil makbuli indallahi teala. Çok önemli bir soru. Çok önemli. Senin dinin Allah katında makbul derecesine kabule layık şayan mıdır, değil midir? Senin dinin Allah'ın kabul ettiği din midir? Yoksa düzenlerin, toplumun hurafeleri mi din sanıyorsun? Kabul Allah katında kabule şayan olan din şartları nelerdir? Cevap şartan. Önemli ha. Can alıcı noktalardır. İki şart sende olmazsa, hatta birisi var birisi yoksa senin dinin Allah katında yükselmez. Çünkü iki tane kanadı yok. Bir kanadı da kırık olsa uçamaz. Senin dinin Allah'ın dini makbule şayan, Allah katında din olarak kabul edilen bu benim dinimdir sikke-i Muhammediye'den geçmesi lazım. Bak birinci şart el evvel en la yekunel mer'u abden illa lillahi teala. Sırf Allah'a abd olacaksın. Kulluğu sırf Allah'a yapacaksın. Ve halisen lehu. Sırf halisen, muhlisen Allah'a kulluk yapacaksın. Niyetin Allah için, ihlasla Allah'a yönleneceksin. Fi cemii harekatihi ve sekenatihi. Harekat ve sekenatının tümünde sırf Allah'a boyun eğeceksin. Zaten namazda secdeye giderken bu mesajı veriyor ha. Namazda la ilahe illallah dediği anda senden başka ilah, senden başka egemen, senden başka ma'budi bil hak kabul etmiyorum demektir.
Senin dinin iki kanatlı olacak. Allah'ın makamı Zülcelal makamına yükselmesi için makbule, kabule şayan olsun. İki şart. Birincisi ihlas. Davanda şirk koşmayacaksın. Sırf Allah'a kulluk yapacaksın. Ama bir ayağı camide, bir ayağı kilisede, bazen namazda, bazen putun önünde, bazen dinden imandan maşallah inşallah diyor, bazen de tağutlara toz kondurmuyor. Bu din seni cehenneme götürür. İkinci şart. En la ya'budallah illa bima şer'a. Allah'a, Allah'ın istediği yoldan gitmen lazım. Fela ya'buduhu bil ehvai vel bid'a. Hevai nefse göre, bid'alere göre hayatını dizayn edip de Allah'a kulluk yapamazsınız. Yani iki şart. Bu iki şart da Bakara suresi 112. ayette açıkça geçer. Bakara suresi 112. ayetinde Men esleme ve huve muhsin. Birisi ihlas, ikincisi ittiba-i şeriatın nebi. Resulullah'ın yolun yoldaşı. Men esleme vecehu lillah ve huve muhsinun felehu ecru inde rabbihim ve la havfun aleyhim ve la hum yahzanun ayetinden açıkça anlaşılır. Senin amelin kabul olması için, senin amelin salih olması için, senin dinin Allah'ın dini olduğu ispatlaması için iki şart var. Birisi ihlas, dinini arındıracaksın, Allah için yapacaksın, davanda, ibadette şirk olmayacak. Velev zerre miskal da olsa, senin dininde şirk olursa parçaları, senin davan bitmiştir. Senin dinin din değildir. İkincisi, sikke-i Muhammediye, Resulullah'ın mührün altından geçmesi lazım. Allah Resulü sünnetine, Allah'ın kitabına senin dinin uyuyor mu, uymuyor mu? Bu iki tane şart çok önemli. Adam diyor bende ihlas var. Allah için yapıyorum. Budistler gibi. Hristiyanlar gibi. Ama bakıyorsun adam şeriat-ı garraya uymuyor. Tevhid diye bir derdi yok. Her yere göre şablon atıyor. Bu adam cennetin yüzünü görmez. Velev ihlaslı da olsa iflas etmiştir.
Aksine de var. Hocam ihlas var, yani ihlas yok, bilinç var. Şeriat-ı garrayı biliyor, dersten anlıyor, her şeyi biliyor, Kur'an sünneti biliyor ama ihlaslı değil. Yine bu arkadaş ziyandadır. İmanı kurtaramaz, ameli salih olamaz. Bir müminin Allah katında imanı makbul derecesine gelmesi için bu iki şartlar çok önemli. Bir kuşun iki kanadına benzer. Kuşun bir tane kanadı dahi olmazsa uçamaz. Aynen bu kişi iki şartları taşımazsa ki ihlası ale şirktir, dinini arındırmak, şeriat-ı garraya tabi olmak, bu iki şartlardan birisini nauzubillah kaybederse, niyeti ne kadar güzel olursa olsun fayda vermez. Buraya kadar bugün din kavramını okuduk. Yarın tevhid nedir? Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.